Merhaba, selamlar. Tuncay Sevindik, Coldwell Banker Park Gayrimenkul. Bugün İncesu Yalı Mahallesi'ndeyiz. Ana yola ikinci parselde bulunan TRIPLEX beş artı bir villamızın tanıtımını sizlerle paylaşacağım. Binamız iki yüz kırk iki metrekare içerisindeki arsada bulunmakta. beş artı bir giriş katımızda bir salonumuz, bir kış bahçemiz ve bir mutfağımız bulunmakta. İkinci katımızda üç odamız, bir banyo tuvaletimiz bulunmakta ve en üst katımızda iki geniş terasımız bulunmaktadır. TRIPLEX villamızın içi tamamıyla tadilat görmüş, yenilenmiştir. Ankastreleri de sıfır hazır kutusunda bulunmaktadır. Dış cephesinde ve bahçesinde yapacağınız küçük tadilatlarla gerçekten keyifli bir yaşam alanı elde edebileceğiniz TRIPLEX villamız ana yolda yaya geçidinin hemen karşısında ve sahile yüz metre mesafede bulunmaktadır. Daha detaylı geniş bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Tuncay Sevindik, Coldwell Banker Park Gayrimenkul. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.